Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Astro Bot oynayacağız. Ee, şu, şu bölümü oynuyoruz. İsmi İnşa Derbisi. Yapmışız onu gerçi. Burayı yapacağız. Boss kilidi kır. Hemen arkadaşlar gelsin. Haydi kardeş. Sorun mu var? Hızlıca bitirelim bunu. bir iki üç. Tamam. Gorilla yazıyordu, gördünüz mü? Şurada banana yazıyor. Muzlar falan var etrafta. Burada maymunla savaşıyoruz. Kesin boss goril. Seni de çekelim hemen. Arkamıza köpek geldi. Hop. Sana şöyle havada vursam. Tamam, tek de gittiler zaten. Bu bölümde arkadaşlar bir tane bot olduğu için puzzle falan da yok. Etrafa bakmıyorum. En sonda o şey bot. Ondan dolayı bakmıyorum yani. Müzik de bir acayip. Aa, boss. Ağzın kötü kokuyormuş. Keşke dişini fırçalayıp gelseydi. Şuradan çıkalım hemen. Hop. Bir tane daha gönder. Al bakayım. Her yeri kırdı bu da. Burnunu atlarım buradan senin. Atlayamadım. İki tane kalp geldi. Bir Astro's Playroom'daki gibi. Onda da iki kalp vardı boss'ta. Banana. Ne oldu? Hop. Üf. Kafasından da muzlar çıkıyor. Şöyle vuralım direkt hatta. Adamın gözü çok ekrana bakmaktan kızardı. Şöyle bir dans edelim biz.
Bizim Astrobox'a gitmiş sanırım. Bakın. Yumruk işareti falan yapıyor. Yumruk işareti neyse artık. Sen de şöyle çarp. Harekete bakın arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Şu hareket. Saldırma işareti yani o. Aha biz yandık. Şöyle. O nasıl birleşebiliyor? Ve sen madem bizi öldürmek istiyorsun, niye bu bloğu tutuyorsun ki? Dişsiz. He, ne oldu? Senin dişlerini çıkartacağım, beni sinirlendirdin. Oo, ne oldu? Ağzını bana açtığın için teşekkür ederim. Oo. Havai fişek falan çıktı. Ha, buna vurduk. Bu. Tamam. Kovalama. Bizim kol da geliyor. Tamam, atlarız şimdi kola. Atladık kola. Gidiyorum. Hop. Gitti. Şimdi onları kurtardık. Alana gidecek. Boss öldü. Ama biz bir tane bot kurtarmıştık oradan. Maymunu mu kurtardık acaba? Neyi kurtardık anlamadım. Bir tane daha bir yer gelmiş. Maymunlar firarda. Orada da bir sürü maymun kovalayacağız herhalde. otuz tane robot kurtarmışız. Bu kadar yani. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz daha çok Astro Bot videosu gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.